Antik Sümer tabletlerinde Tanrı Enki'nin büyük tufanı önceden bilerek Ziusudra'ya haber verdiği anlatılır. Felaketten sonra tanrıların suları yerlerine döndürdükleri ve bulutları dağıttıkları söylenir. Ayrıca güneşi, ayı ve yıldızları tekrar gökyüzüne yerleştirdikleri de ifade edilir. Ancak bu tür ifadeler tanrıların mutlaka doğaüstü yeteneklere sahip olduklarını göstermez. Günümüzde bulutları en azından küçük ölçekli olarak dağıtma yöntemlerini biliyoruz. Ayrıca jeolojik ve iklimsel süreçleri gözlemleyip tahmin edebilen gelişmiş sistemlerle olayları önceden hesaplayarak bu bilgileri sunabiliyoruz. Genellikle doğaüstü olarak görülen tanrıların birçok eylemi ve yeteneği aslında kendi gelişim seviyemizde anlayabildiğimiz şeylerdir. Bu tahminler eski insanların gözünde tanrıların, yani başka gezegenden gelenlerin eylemlerinin sonuçları olarak görünebilir. Bu bağlamda bu uzaylı tanrılar tufanın nedeni olarak kendilerini gösterebilirlerdi.